Saniyen Dibace. Terk eyleyerek kim bilir kaç bin yıla mahsus durgun, kaba, ham halat rüyalarımı, dala dalgın, daha belgin indim alelacele. Yarın mi, yarlerimin mi tam çıkaramadım. Dolambaç arkasından yepyeni bir dolambaç yetmedi bir daha bahçelerine. Kaldı, kalsın bilin artık rüyasıyla övünülen geride. Ben erkenden taşındım var olmanın o temel tutmaz, imlemeye yerleştim, sesime çaktım kazığı. Sabitim sicili rüyaların oluğu tutulan yerde. Ciddiyeti ciddiye almadığımdan olsa gerek, durumum ciddi değil, gün gelecek diye bekleme. Otağı kurduğum yerden bir cenaze çıkacak diye, gün gelmeyecek hep olduğu gibi, hep olduğu gibi ben güme gideceğim. Hediyem yok, hayretim yok, hayretim ben, benim kendimin kendisine hediyem. Ne beni günler bir yerden başkasına geçirdi, ne de ben bir gün olsun bunlarla geçirebildim. Dalgındım sahanlıklarda, nereye geçirecekti günler beni? Yazdıklarıma göz atmak kimin aklına gelirdi? Solgun bir şarkıyı andırmasaydım. Neydim bana şairlik yakıştırılsın günlerinde ben, bir günün neyle geçirileceğini fehmetmeyi bana kim bırakmıştı?